Niyet kutuplarının bilinmesi, onların sırları, usullerinin niteliği, niyet sahipleri denilmesinin sebebi. Niyetler ve ameller. Hz. Peygamber'in bir hadiste şöyle buyurduğu bize bildirilmiştir. Ameller niyetlere göredir. Kişi için niyet ettiği vardır. Hicreti Allah'a ve peygambere olan kişinin hicreti Allah'a ve peygamberinedir. Dünya için hicret eden ise onu elde eder. Ya da bir kadın için hicret eden onunla evlenir ve hicreti de hicret ettiği şeyedir. Bu hadisi Ömer bin el-Hattab rivayet etmiştir. Bilmelisin ki niyetleri gözetleyen özel bir halde ve özel bir nitelikte adamlar vardır. Allah izin verirse onları ve hallerini zikredeceğim. Mükelleflerin bütün hareket ve duruşlarında ameller için niyet, toprağın bitirdiği şeyler için yağmur gibidir. Niyet zatı yönünden tek, konusu ki niyet edilen şey demektir itibarıyla farklıdır. Netice ise niyete değil, niyetin ilgili olduğu şeye göredir. Çünkü niyetin payı fiile yönelmek ya da onu terk etmektir. Bu fiilin güzel ya da çirkin, iyi veya kötü olması niyetin ürünü değil, arızi bir durumdan kaynaklanır. Şari onu ayırt etmiş ve sorumlu insan olarak belirlemiştir. O halde niyetin özellikle bu bakımdan herhangi bir etkisi yoktur. Niyetin durumuna örnek olarak yağmuru verebiliriz. Onun işlevi yağmak veya toprağa karışmaktır. Ölü toprağın onunla canlanması veya yağmur nedeniyle yoksul bir çarenin evinin yıkılması yağmura ait bir durum değildir. Böylece yağmurla hoş kokulu çiçek ortaya çıktığı gibi güzel ve çirkin meyveler de toprağın mizacının iyi veya kötü olması veya tohumun iyi veya kötü olması yönünden ortaya çıkar. Yağmur aynı yağmur. Bir tarafta kötü meyveler çıktığı gibi bir tarafta güzel meyveler de çıkar diyor. Bir tarafta toprağa can gelirken öbür tarafta yamuk olan evi yıkar yağmur diyor. Allah şöyle buyurur. Tek bir su ile sulanır ve bir kısmı diğerlerinden daha üstün olur. Başka bir ayette ise şöyle buyurur. Bunda düşünen bir toplum için ayetler vardır. Bu noktada niyetin etkisi sadece yardımdır. Allah şöyle buyurur. Pek çok kişi onunla sapıtır. Pek çoğu da doğru yolu bulur. Ayette. Kastedilen Kur'an'da verilen örnektir. Su farklı koku ve tatların ortaya çıkmasının sebebi olduğu gibi niyetler de iyi ve kötü amellerin sebebidir. Kur'an'ın herkes için hidayet olduğu malumdur. Fakat verilen örneği tevil ederek sapıtan sapıttığı gibi hidayet bulan da hidayete erer. Gerçekten öyle yani. Kur'an okunduğu zaman bazı insanların sapkınlığı daha da artarken bazı insanlara da hidayet verir. Doğru yola gelir. Halbuki okunan aynı Kur'an. Ama salt örnek oluşu yönünden verilen örneğin gerçeği değişmez. Eksiklik anlayışta meydana gelmiştir. İşte niyet de böyledir. Niyet, niyet konusuna ilişir. Söz konusu şeyin güzel veya çirkin olması niyete değil, iyi veya çirkin hükmünü o şey hakkında veren kimseye aittir. Bakın. Söz konusu şeyin güzel veya çirkin olması niyete değil, iyi veya çirkin hükmünü o şey hakkında veren kimseye aittir.
Allah şöyle buyurur. Biz ona yolları gösterdik. Yani mutluluk ve bedbahtlık yolunu açıkladık. Sonra şöyle der. Ya şükrederler ya da inkar ederler. Bu da sorumlu muhataba döner. Çünkü iyiliğe niyet iyilik meydana getirdiği gibi kötülüğe niyet de kötülük meydana getirir. Şu halde insana gelen şey iyisi ve kötüsüyle mahalden gelir. Allah şöyle buyurur. Yolu göstermek Allah'adır. Yani bunu kendi üzerinde zorunlu kıldım. Allah adeta şöyle der. Hakkın mertebesine gerekli olan şey mutluluğunuza ulaştıracak yolu size açıklamaktır ve kuşkusuz bunu da yaptım. Çünkü sizler mutluluğa gidecek yolu ancak benim açıklamam ve bildirmemle öğrenebilirsiniz. Bunun nedeni şudur. İlahi ilimde kulların mutluluk yollarının olduğu gibi bedbahtlık yollarının da belirli bir sebebe bağlı olduğu belirlenmiştir ilahi ilimde. Bedbahtlık gerçekte mutluluk yolundan ayrılmaktan ibarettir. Mutluluk ise Allah'a ve inanmamız zorunlu olan Allah katından gelen şeye inanmamız demektir. Alemdekiler Allah'ın ilminde o yolun nasıl belirlendiğini bilmekten habersiz olduğu için onu bildirmek kelam sıfatıyla Allah'a kalmıştır. Bu nedenle peygamber gereklidir. Allah şöyle buyurur. Peygamber gönderinceye kadar azap edici değiliz. Ayette peygamber gönderinceye kadar azap edici değiliz. Allah'a onun kendisine vacip kıldığından başka bir şeyi vacip kılamayız. Allah yolu göstermek Allah'a düşer ayetinde mutluluğa giden yolu bildirmeyi kendisine vacip kılmış.